Bu anlaşmayı duydunuz mu arkadaşlar? Tordesillas Anlaşması. Bunu duyun hocam. Bunu nasıl duymadınız ya? Bunu mutlaka duyun. Celal Şengör Hoca'yı çok takip etmiyorsunuz herhalde. Arkadaşlar Tordesillas Anlaşması'nın olayı şudur. Şurada bir ada var. Adanın adı çok önemli değil. Değişik bir adı var zaten. Bu adayı merkez kabul etmişler şurayı, tamam mı? Bu adadan itibaren 1500 kilometre ileriye bir hat çizmiş. Kim çiziyor arkadaşlar bunu? O dönem papası çiziyor. Diyor ki bu hattın doğusunda yer alan yerlerde herhangi bir yeni yer keşfedilirse Portekizlerin olacak. Bu hattın batısında bir yer keşfedilirse onlar da arkadaşlar İspanyolların olacak. Yani ilk keşifleri bunlar yaptığı için böyle bir anlaşmayla bunların ikisini bir araya getirmiş Papa. Yani bunun amacı iki ülke birbirine girmesin, daha fazla fetihler olsun, birlikten kuvvet doğar gibi mantığı var. Bunun istisnası var diyor arkadaşlar. İspanya'nın Filipinleri bulması, ondan sonra Portekizlerin de Brezilya'ya hakim olması bunun istisnası. Bunun dışında arkadaşlar bu duruma iki tarafta riayet etmiş. Tabii bunlar ilk başta. Daha sonra bunların ağababaları diyeceğimiz İngilizler, Fransızlar geliyor. Bunlar daha fazla yer alıyor tabii.